Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Deha dizisi videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Deha dizisinde Karga karakterinden biliyorsunuz İmre bir şey istemişti ve Devran'ın kendisinin yanında olması gerektiğini ve senin adamların benim yanımda şüphe çeker diyerek Devran'ı kendi yanında çalıştırılmasını istemişti Karga'dan. Karga da tabii ki de İmre'nin bu teklifini kabul etmişti. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak? Karga ve İmre zaten biliyorsunuz Karga'nın İmre'ye karşı sevdasını biliyorsunuz ve önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Devran'a bir aşk duyduğunu anladığı anda Devran'ı da zorlu bir süreç bekliyor olacak. İmre'nin buradaki amacı tabii ki de Devran'a ders vermek. Aslında burada gerçekten aşık olan İmre. Bakalım önümüzdeki bölümlerde İmre kendisine aşık edebilecek mi Devran'ı, hep birlikte göreceğiz. Sizler bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.